Merhaba, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün CxO Günlükleri serimizin ikinci yayınıyla beraberiz. Ben Şule Koç, İkaros Partners İnsan Kaynakları ve Eğitim Danışmanlığı Şirketi'nde iş alım danışmanı olarak görev yapmaktayım. İkinci yayınımızda yine çok kıymetli konuğumuz Tutumluanne.com'un CTO'su Sayın Cem Bey ile birlikteyiz. Cem Bey, öncelikle sizi yakından tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Öncelikle çok teşekkür ederim size ve ekibinize bana bu imkanı sunduğunuz için. Ben Cem Süsal, Bilkent Üniversitesi Bankacılık Finans Bölümü mezunuyum. Bunu özellikle söylemek istedim çünkü yaptığım iş teknik kökenli bir iş ve bunun eğitimin bunun önünde engel olmadığını herkesin görmesini, duymasını istedim. Yaklaşık 15 senedir internet sektöründe çalışıyorum. Çoğunlukla girişimlerde görev yaptım. Kariyerime iş analisti olarak başladım. Daha sonra ürün yönetimiyle devam ettim. Farklı pozisyonlarda görev aldım. Direktörlük yaptım. C-level ürün yönetim pozisyonlarında görev aldım. Şu an son olarak Tutumlu Anne'de ve Tutumlu Dükkan projesinde CTO olarak görev yapıyorum. Genel olarak bu şekilde bahsedebilirim kendimden. Detaylı bilgiye LinkedIn profilimden arkadaşlar ulaşabilirler isterlerse.
Teşekkür ediyorum. Peki bir girişimin oluşumunda sizce en önemli kavram nedir Cem Bey?
Girişimin oluşumunda en önemli kavram bence ürün kavramıdır. Çünkü girişimin kendisini ürün kavramı oluşturur. Özelliklerini ürün kavramı belirler. Ürün kavramı aslında kurucu tarafından ortaya koyulur. Bu girişimin gideceği yolu belirler. Bir yol haritasına sahiptir ürün ve girişim bu yol haritası üzerinde ilerler. Dolayısıyla başarıya gitmesi de bu ürünün ekip tarafından doğru şekilde benimsenmesi. O girişimi takip eden yatırımcılar, medya kuruluşları, müşteriler gibi kitleler tarafından doğru anlaşılmasıyla başarısının doğru orantılı olacağını inanıyorum. Yani bu nedenle ürün kavramını önemsiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Peki girişimler içerisinde CTO'lardan ne beklenir sizce?
Aslında bu çok geniş yelpazeye hitap eden bir soru. Girişimler çoğunlukla küçük firmalardan oluşuyor. En azından firmalar yoluna küçük firma olarak başlıyorlar. Yani KOBİ olarak başlıyorlar. Küçük veya orta ölçekli işletme olarak. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Sınırlı kaynaklarla çok şey başarmanız gerekiyor. Bu nedenle hani kurumsal firmalara kıyasla daha az kaynakla çok şey başarmak adına işletmenin birçok farklı alanında elinizi taşın altına koymanız gerekiyor. Yani hands-on dediğimiz el üzerinde bir çalışma sistemine sahip olmanız gerekiyor.
Yeri geldiğinde kod yazabilirsiniz. Yeri geldiğinde sistem mimarisi yapabilirsiniz. Yeri geldiğinde test yapabilirsiniz. Yeri geldiğinde bir ekip arkadaşınızı ekibe katabilirsiniz. Yeri geldiğinde ona destek olabilirsiniz. Eğitimine destek olabilirsiniz. Gelişimine destek olabilirsiniz. Yönetim anlamında vizyon çizebilirsiniz. Birçok farklı konuyu bünyesinde barındırıyor CTO kavramı girişimler için.
Evet. Tutumluanne'de hangi teknolojileri kullanıyorsunuz? Yani teknoloji seçimlerinizi nasıl yapıyorsunuz peki?
Biz Tutumlu Anne'de 2019 yılı içerisinde dönüşüm sürecine girdik. Bununla beraber teknolojik altyapımızı ciddi anlamda geliştirdik. Şu anda uygulamamız .NET Core üzerinde koşuyor. Daha öncesinden .NET MVC ile çalışıyordu. .NET Core ile beraber Windows ortamından Linux ortamına geçiş sağladık. Docker konteynerleri üzerine aldık. AWS'te barındırıyoruz. Dolayısıyla Cloud Transformation projemizi de gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bünyemizde işte Redis, RabbitMQ, Elasticsearch gibi teknolojiler kullanılıyor. Teknoloji sistemimizin kuvvetli olduğuna inanıyoruz ve her geçen günde kuvvetlendirmeye devam ediyoruz.
Teşekkür ediyorum bilgilendirmeniz için. Bu süreçte en çok zorlandığınız durumlar nelerdir? Yani sorun yaşadığınız projelerden örnek verebilir miyiz bize biraz?
Tabii aslında 2019 yılı içerisinde ben göreve yeni başladığım dönemde bu dönüşüm projesinin tohumları atılmıştı.
Hı hı.
Daha öncesinde, yani benden önce ekibin teknoloji desteğini ortağımız olan Derin Bilgi firmasından sağlıyorduk.
Hı hı.
Onların başlattığı ve sonlandırdığı bir projenin yayınlanma aşamasında ben ekibe dahil oldum.
Hı hı.
Bu noktada hem ekip kurmak, hem bir taraftan bu teknoloji devralmak ve geliştirmek bizim için, hani benim için ciddi anlamda ders oldu. Ve çok büyük öğretilere sebep oldu. Bu söylediğim süreci takiben bizim bu yatırımcılarımızla desteğiyle Cloud Transformation projesine başlattık.
Hı hı.
Uygulamamızın üzerinde demin bahsettiğim teknolojilerin bir kısmı yoktu. Bunları kazandırmamız gerekti. Ekip yeni olduğu için herkesin işe bakış açısı, yapma şekli farklıydı. Öncelikle bir kültür oluşturmamız gerekti. Burada işte mimari adımların atılması, kurumun kültürünün belirlenmesi, bu kültürün ekip tarafından benimsenmesi, dolayısıyla ekiple beraber oluşturulması bizi hani zorlayan konular oldu. Bir taraftan da araba giderken tekerleğe takmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Yani geliştirme sürecimiz devam etti. Sistemsel iyileştirmeler devam etti. Bu son derece zor ve öğretici bir süreç oldu. Bundan güçlü bir ekip olarak çıktık. Küçük bir ekibimiz var. Yine bir girişim firması olarak. Bu küçük ekiple çok şeyleri hızlı bir şekilde ve kaliteli bir şekilde başarabiliyoruz ve bu beni çok mutlu ediyor yani geldiğimiz noktada.
Evet, çok teşekkür ederim. Burada peki yakın gelecekte yol haritanızda neler var Cem Bey? Neler yapacaksınız diyelim?
Zamanında Tutumlu Dükkan projemizi başlattık. Bu projeye ekip olarak yani canı gönülden inanıyoruz ve bağlıyız. Bu projeyi POC kapsamında yayına aldık. Projeden bahsedeyim size yani genel özelliklerinden.
Hı hı, tabii.
Şu şekilde kullanıcılarımız web sitesi üzerinden veya mobil uygulamalarımız üzerinden talep oluşturuyorlar.
Hı hı.
Taleplerine istinaden UPS Kargo İşbirliği ile evlerine gidiyoruz ve evlerinde kullanmadıkları ürünleri platformumuzda satılmak üzere teslim alıyoruz. Ücretsiz bir şekilde.
Hı hı.
UPS Kargo ürünü depomuza ulaştırıyor. Depomuza bu ürünlerin veri girişi sağlanıyor. Fotoğraf çekimi yapılıyor. Satışta, destek konularında tamamen ekibimiz ilgileniyor. Satış sonrası satıcının yani ilgili tutarı kendi hesabına aktarılıyor.
Hı hı.
Bütün bu süreci yakın zamanda devreye aldık. Versiyon 1'i. Şimdi ileriki versiyonlar üzerine çalışıyoruz ve yol haritamızda bu süreci zenginleştirmek var. Neler yapacağız diye soracak olursanız bir fiyatlandırma algoritması geliştiriyoruz. Yani mevcut halihazırda bir algoritmamız var. Bunu geliştirerek daha ileriye götürmek istiyoruz. Bunu geçmişteki milyonlarca ürünün verisine dayandırarak ikinci el bir ürünün sistem tarafından doğru şekilde fiyatlanmasını sağlayan bir algoritma yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Görsel işleme teknolojilerini kullanmak istiyoruz. Ürünün özelliklerini otomatik olarak algılayan bir sistem yaratmak istiyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında arama motorumuz üzerine çalışıyoruz. Onda geliştirmeler yapıyoruz. Teknoloji sistemimizi geliştiriyoruz. İşte yakın zamanda Kubernetes cluster'ına geçmek gibi bir planımız var. Yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Yani bu şekilde özetleyebilirim Tutumlu Anne'deki yol haritamızı.
Çok teşekkür ederim. Bu hızlı değişen teknoloji ortamında peki IT mimarinizi nasıl kurguluyorsunuz ve adaptasyonu nasıl sağlıyorsunuz?
Aslında bu çok zor bir soru yani genel olarak. Nedeni ise her geçen gün, her gün güne uyandığımızda yeni bir teknolojinin hayatımıza giriyor olması. Böyle hızlı değişen bir ortamda benim herkese tavsiyem Her şeye hemen sahiplenmemeleri gerekiyor aslında. Yani birdenbire girmeye karar vermemeleri gerekiyor. Yapmak istedikleri şeyleri aslında kendi kurumlarına, kurumlarda yaşadıkları sorunlara çözüm üretecek şekilde doğru çözümlerle ilerlemelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Bunu yapmak için büyük firmaları takip ediyoruz biz şeyde, yani dünya genelinde global scale'da iyi işler yapmış büyük firmaların teknolojilerini takip ediyoruz. Bizim sorunlarımızı nasıl çözümler üretir bu teknolojiler? Bunları nerelerde kullanabiliriz? Bunları değerlendiriyoruz. Bunu ben bütün ekibimle yapmayı tercih ediyorum. Bütün sürece bütün ekibi dahil ediyorum. Herkes söz sahibi oluyor ekip içerisinde. Dediğim gibi küçük ve iletişimi olan bir ekibimiz var.
Hı hı. Çok güzel.
Bunlarla küçük uygulamalar geliştirerek işe başlıyoruz. İşin mimarisini planlıyoruz. Basit mikroservislerle sistemimizi enjekte ediyoruz. İyi performans almamız durumunda daha büyük uygulamalarda kullanmaya başlıyoruz. Bu büyük firmaların bloglarını, teknoloji bloglarını, YouTube kanallarını sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Ve dediğim gibi yani bize uyacağını düşündüğümüz, işimize yarayacağını düşündüğümüz, bize çözüm üreten, fayda sağlayan teknolojileri sistemimize dahil etmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Çok güzel. Peki Information Technology dediğimiz sektör, IT sektöründe çalışmak isteyen birisi sizce hangi yeteneklere sahip olmalıdır Cem Bey?
Aslında bunu hani herkes farklı değerlendiriyor ama bence en önemli özelliklerden bir tanesi meraklı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu sektörde çalışacak birisinin. Çünkü tamamen araştırmaya dayanan bir iş yapıyoruz biz. Araştırmaya, geliştirmeye ve optimizasyona dayanıyor yaptığımız iş. Tamamen bir mühendislik işi.
Evet.
İşin içerisindeyken ele aldığımız süreç hiçbir zaman bitmeyen bir süreç oluyor genelde. Yani sürekli optimize edebiliyoruz. Dolayısıyla merak etme, daha iyiye götürme isteği son derece önem taşıyor yaptığımız işte. İkinci olarak okuma yetisi çok önemli bence. Yani çok basit bir yetenek ama hani okuma, okuduğunu anlama.
Evet. <laughs>
Çünkü hayatımız dokümanlar üzerinden dönüyor.
Evet.
Bu dokümanların doğru hazırlanması, doğru algılanması, oradaki bir cümlenin doğru bir şekilde okunması ve hayata geçmesi son derece önem taşıyor. İngilizce son derece önemli çünkü
Evet.
kaynakların çoğu maalesef İngilizce. Ben bu anlamda herkesi davet ediyorum Türkçe kaynak yaratmaya.
Evet.
Hani ben de buna gayret göstereceğim kendi adıma.
<laughs>
Bu çok sektör için çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum bunu.
Evet. Kesinlikle.
Bunun dışında güncel teknolojileri uygulamaları, bunları uygulayabilecekleri bir ortam bulmaları. Uygulamaktan kastım şu değil. Yani bir teknolojiyi aldım, hello world yaptım, oldu değil. Yani gerçekten yüksek trafikli bir ortamda o teknolojiyi kullanmak gerçekten çok daha farklı.
bir yapıya sahip. Bunu deneyimlemeleri son derece önemli.
Evet.
Ve bütün süreci baştan aşağı düşünmeleri gerekiyor. Özellikle bir girişim içerisinde yer alacaklarsa, hani bu benim işim değil diyemiyoruz biz. Pazarlama da bizim işimiz, satış da bizim işimiz, müşteri de bizim işimiz. Bütün her açısıyla bakmak zorundayız burada yaptığımız şeye. Ve herkesin iletişim içerisinde olmak zorundayız. Bizim gibi kültürlerde herkesin söz sahibi olduğu ortamlarda çalışıyoruz. Bu şu demek, gerçekten işe katkıda bulunabilirsiniz. Hani geride durmanıza gerek yok. Önünüz açık. İstediğiniz kadar ileriye götürebilirsiniz. Yöneticileriniz de sizi destekleyecektir bu anlamda. Hani hatta gittikçe daha da çok isteyeceklerdir.
Evet. <clears throat>
Girişimler buna çok uygun ortamlar. Hani genel olarak bu şekilde cevap verebilirim sorunuza.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Geliştirmeleri peki iç kaynakları veya dış kaynakları kullanarak mı yapıyorsunuz Cem Bey? İkisi arasında seçimi nasıl yapıyorsunuz?
Bizim için çok önemli bir karar. Biz işimizin özünü, yani buradaki kuralımız aslında şu, yaptığımız şey işimizin özüyse her zaman kendimiz yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü biz bir teknoloji firmasıyız. Ve hani kendimizi güçlü bir firma olarak görüyoruz. Yapabilme yetimiz yüksek. Dolayısıyla eğer o iş, yani yapacağımız şey işimizle ilgiliyse, işimizin özüyle ilgiliyse biz onu içeride geliştiriyoruz. Yani demin size bahsettiğim tutumlu dükkan projesinde bir ERP sistemi almak yerine kendi süreçlerimizi analiz ederek kendi uygulamamızı geliştirdik.
Hı hı.
Ama bunun yanında bazı uygulamalarda dışarıdan hizmet almamız gerekiyor.
Güzel.
Çünkü bu bizim tam olarak işimiz olmuyor. İşimizi tamamlayıcı bir ihtiyaç oluyor.
Evet.
Örnek vermek gerekirse mesela SaaS uygulamaları, yani pazarlama alanındaki SaaS uygulamaları buna güzel örnek oluyor.
Hı hı.
İşte burada segmentasyon yapacak, kullanıcıyla etkileşime girecek, pazarlamayı rahatlatacak, satışlarımızı arttıracak uygulamaları dışarıdan almayı tercih ediyoruz. Genelde böyle bir stratejimiz var ama tabii bu uygulamaları alırken izlediğimiz yol şu şekilde oluyor. Bir POC sürecimiz oluyor. Bu süreçte ilgili aracı değerlendiriyoruz. Belirli bir süresi oluyor bu sürecin ve KPI'larını, yani performans metriklerini baştan belirliyoruz. Neye göre karar vereceğimizi net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Günün sonunda da o metriklere dayalı bir şekilde ölçümleme yaparak o araçla ilerleyip ilerlemeyeceğimize karar veriyoruz. Eğer ki bu araç bizim ihtiyacımızı görmüyorsa o zaman bir analize tabi tutuyoruz. Yani şunu kastediyorum. Yapmak bizim için getirisini geçecek mi bunun? Geçecekse yol haritamızı alıyoruz. Diğer işlerle beraber önceliklendirmeye dayalı olarak ilerliyoruz. Yani çevik bir metodolojiye dayanıyor bizdeki süreç.
Hı hı.
Her an değişebiliyor bu anlattığım şey. Çok değişken bir yapımız var. Değişim yönetmek de bizim için son derece önemli oluyor.
Teşekkür ediyorum. Peki bu teknoloji alanında kendinizi nasıl güncel tutuyorsunuz Cem Bey? Bu konudaki tavsiyeleriniz neler bizlere?
Aslında şu şekilde, yani benim sektöre ilk başladığım zamandan bu zamana kıyasla şu anda çok fazla kaynak var. Yani tüketebilecek ilk zamanlarda neredeyse hiç yoktu.
Evet.
Benim şansıma ben işe başlarken global menşeli küçük bir girişimle başladım ve Amerikalı bir yöneticim vardı. Kendisinden çok fazla şey öğrenme imkanı buldum. Ama zaman içerisinde çok fazla kaynak oluştu. Ben kendim şahsen Udemy'den ve eğitim platformlarından düzenli eğitimler alıyorum.
Hı hı.
Buradaki eğitmenleri takip ediyorum. Yazılım bloglarını takip ediyorum. Büyük firmaları, bu firmaların mühendislerinin bloglarını takip ediyorum. Stack Overflow'u yakından takip ediyorum. GitHub'daki repository'leri takip ediyorum. Oradaki kod yapılarını inceliyorum. Burada önde gelen çok yıldız almış yazılımcıları takip ediyorum. Etkileşimde bulunmaya gayret gösteriyorum. İşte yani oralarda issue'lara bir şeyler açmak, yazmak, çizmek, etkileşimde bulunmak son derece fayda sağlıyor.
Hı hı. Evet, önemli. Hı hı.
Burada bence önemli olan şeylerden bir tanesi ekip içerisindeki iletişimi de kuvvetlendirmek. Çünkü yeni nesil gerçekten çok harika ve çok açıklar.
Evet.
Dolayısıyla benim ekip arkadaşlarımdan da öğrendiğim çok fazla konu oluyor. Yani aa bak abi şurada şu var, burada bu blok var, burada böyle bir kod yapısı var, bak böyle bir uygulama çıkmış, burada open source böyle bir uygulama çıkmış, bunu inceleyelim. Bu tarz diyalogların önünü açtığınız zaman gerçekten faydalı olduğunu görüyorsunuz. Bu da beni son derece mutlu ediyor.
Evet. Peki kariyerinde girişim dünyasında devam etmek isteyenler için tavsiyeleriniz nelerdir?
Aslında hani başta söylediğim ürün kavramını iyi anlamalarını tavsiye ediyorum. Yani hani girmek istedikleri girişimin ne yaptığını, neden yaptığını, onun kurucusunun kim olduğunu, ekibinin kim olduğunu iyi araştırsınlar. Bu işin bir parçası olup olmak istediklerine iyi karar versinler. Çünkü tamamen o fikir etrafında dönüyor. Bizim bağlandığımız, bizi ateşleyen şey o fikir. O fikri benimsemedikten sonra gerçekten girişimde yer almak hani başarısızlıkla sonuçlanacak onlar için. Bunun yanında girişimler birçok şey yapmaya imkan sağlıyor bize. Yani siz en alt seviyeden başlayabilirsiniz. Veri giriş uzmanı olarak başlarsınız. Ama yapmak istediğiniz şey sosyal medyaysa örneğin ya da yazılımsa, ki ben bunun örneklerini çok gördüm. Bunu yapmak için girişimler size her zaman önünüzü açacaktır. Bu imkanı size en hızlı şekilde sunacaktır. Bunu Yani en iyi şekilde nasıl olur derseniz, girişimlerin başında yönetici olan arkadaşlarımız, kurucularımız genelde bu işi defalarca yapmış arkadaşlardan oluşuyor.
Hı hı.
Onlardan yararlanmak son derece önemli bence. Onların deneyimlerinden, bilgi birikimlerinden yararlanmak, onlarla iletişimi sıkı tutmak. Yoğun bir ortamımız var. Bu ortamda bir şey aktarmak çok zor olabiliyor. Dolayısıyla bizim talepkar olmamız gerekiyor.
Evet.
Merak etmemiz gerekiyor. Çevremizi anlamamız gerekiyor. Farklı süreçlerin içerisine dahil olmamız gerekiyor. İyi bir gözlemci olmamız gerekiyor. Etrafımızda neler olup bittiğini iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü her şey çok hızlı olup bitiyor. Yani bir firma bugün çok küçükken bir ay içerisinde son derece büyük bir boyuta ulaşabiliyor.
Evet.
Bütün o süreç gerçekten normalde belki onlarca yıllık deneyime bedel olabiliyor çoğu zaman. Hani bunlara açık olmak gerekiyor.
Evet. Son olarak sizi izleyenlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Birçok tavsiyede bulundunuz ama.
Yani genel olarak söyleyebileceğim şey, ben girişimci ruhlu birisiyim. Business kökenli birisiyim aslında. Yolda tamamen merak ederek teknik tarafımı geliştirdim ve bunu ciddi seviyede ilerlettim.
Hı hı.
Bugün geldiğim noktada son derece mutluyum. Eğer çalışkan birisiyseniz, heyecan içerisindeyseniz, yeni bir şey yapmak sizi mutlu ediyorsa, buna enerjiniz varsa sizleri girişimlere bekliyoruz.
<laughs>
Gidin bir girişim parçası olun. Yani benim tavsiyem bu olur.
Öncelikle doğrultmuş olduğum sorulara verdiğiniz cevaplar ve tavsiyeler için çok teşekkür ederiz Cem Bey. CxO günlüklerimiz farklı konu ve konuklarıyla devam ediyor olacaktır. Duyurularımız için sosyal medya kanallarımızı takipte kalabilirsiniz. Yayınımız burada son bulmaktadır. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.